Evet, selamünaleyküm. Bayram şekeri. Malum yarın bayram. Şimdiden herkesin bayramını tebrik ederim. Kutlarım arkadaşlar. İnşallah Allah tekrardan nasip eder. Bugün PC Hocası'na özel Corsair Sabre Pro Champions Series piyasada minimum 549 TL satılırken size, bize, yani bizi takip eden arkadaşlarımız özel 299 TL olacak. Kulaklık ise piyasada 1680 TL'den satılırken 1299 TL'ye düşecek ve yanında Corsair'ın kulaklık standı hediye olacak. Parası olmayıp almayan kardeşlerim için de hepsini hediye ediyorum. Editör sesiniz yapıyoruz yani. Editör sesinizde ise ne yapıyorduk? İki tane basit koşulumuz var. Bunlardan bir tanesi videoyu beğeniyorsunuz. İkincisi ise videoyu sonuna kadar izleyerek ürünler hakkında olumlu, olumsuz, beğendiğiniz veya beğenmediğiniz yerleri yazıyorsunuz. Yani gerçek fikirlerin olacak. Özgün şekilde tamamen sana ait. Bazı arkadaşlarım çünkü başkalarının yorumlarını alıp yapıştırıp kazanabileceğini zannediyor da. O yüzden dedim. Olaylar bu kadar. Sonuçları ise bayramdan sonra Perşembe günü PC Hocası Instagram hesabından videolu şekilde açıklamış olacağım. Champions Series arkadaşlar birazcık kara kuru bir mouse. RGB aydınlatması üzerinde yok. Ancak teknik özellik anlamında bayağı hani şey derler ya arabalarda böyle gırtlak dolu. Bu da öyle gırtlak dolu bir mouse. Her iki ürünü de teknik özellik anlamında ayırdım. Sabre Pro'da dikkat ettiyseniz 18.000 DPI mevcut. Ayrıca 50 milyon tıklama ömrü, Omron switchler ve PixArt PMW 3392 sensör bulunuyor. Yani aslında daha çok FPS ve Battle Royale oyuncularına yapılmış olan bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Kullanırken dikkat ederseniz orta üst 51 oyuncu olmama karşın, yani aslında elim çok büyük değil, orta da değil, arasında olduğunu söyleyebilirim. 19 santim genişliği var, ölçmüştüm geçen. Böyle bir oyuncu olmama rağmen avuç desteği güzel arkadaşlar. Sağ serçe parmağım hafif dışarıda kalıyor ama çok problem değil. Ben genellikle mouse'u zaten bu şekilde kullanıyorum. Sıfırdan açtığım bir kutuda alışma sürecim yarım saat bile değil. Çünkü kalıp olarak standart bir oyuncu mouse'u boyutunda. Ben olmayıp da kim olursa olsun aynı şekilde tamam abi sıkıntı yok mouse'muş deyip kullanmaya başlayabilir. Yazım üzerinde polling rate dediğimiz iletim hızını 8000 Hz'e çektiğim zaman işlerin biraz daha farklılaştığını fark edebiliyoruz. 1000 Hz ile 8000 Hz arasında akıcılık anlamında gerçekten farklar var. Yani o hissiyatı size ben burada direkt anlatamam. Kullanmanız lazım ama açtığınız anda ha abi bir şeyler olmuş farkını size veriyor. Corsair ise bunu yapabilmek için ek bir donanım gücüne ihtiyaç duyuyor. Yani mouse sadece kendi başına bunu karşılayamıyor. Düşük seviye donanımlarda 8000 Hz'i kullanamıyorsunuz söyleyeyim. Bunun için minimum Intel i7 9. nesil bir işlemci veya AMD Ryzen 7 2. nesilden itibaren bir işlemci kullanmanız gerekiyor. Sabre Pro'da daha çok palm ve claw tutuş dediğimiz kavrama ve pençeye uygun olduğunu söylemek lazım. Eğer çok büyük bir eliniz varsa, kürek gibi ise, bazı arkadaşlarımız var çünkü Furkan hatırlarsın kürek gibi eli vardı. Onun için mesela onun gibi arkadaşlar için bu ürünler uygun değil. Daha doğrusu ben tavsiye etmiyorum. Daha çok küçük ve orta elli arkadaşlarımız ürünü tercih edebilirler.
Kablo yapısı güzel. Çok şükür bazı firmalar yıllarca böyle örgülü kablo yapmamak konusunda direnseler de şimdi neredeyse kablo olduğunu hissetmeyecek şekilde kablo türevleri çıktı piyasaya. Yani örgülü olması ve hissedilemiyor olması bize kablosuz hissiyatını yaşatmaya başlıyor. Corsair'da da sürtünmeyi azaltan Paracord adı verilen bir örgülü kablo tercih etmişler. Alttaki bu tuş ise DPI değiştirme. Bana çok saçma geliyor. Yemin ediyorum bak, inanılmaz saçma geliyor. DPI değiştirmek istediğim zaman fight'tayız, tamam mı? Yani AWP kullanış biçimimle keleş kullanış biçimim aynı olmayabilir. Veya Valorant'ta veya Warzone'da veya Fortnite'da. Her silahın farklı kullanış biçimleri olduğundan dolayı anlık değiştirmelerde mouse'u kaldıracaksın da, alttaki DPI'ye basacaksın da, istediğini ayarlayacaksın, sonra tekrar geri çevireceksin. Yani bu bana çok işkenceli bir süreç gibi geliyor. O yüzden DPI tuşunun altta kalmasını ben mantık olarak çok fazla sevemiyorum. Üstte olmasını açıkçası daha çok tercih ettiğimi söyleyebilirim. Kulaklığa geldik. Bu kulaklığı arkadaşlar yakından tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü uzun zamanlar zaten piyasada. Bir zamanlar unutmuyorum, yani bir ya da 1,5 sene olmuştur. 589 TL'den satıldığı günleri hatırlıyorum. Yani bu durumu ben PC Hocası forumunda paylaştım hatta. Maalesef piyasalar GG olduğundan dolayı şu anki koşullarda en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani sen bu kulaklığı diyelim ki takip ediyorsun, almak istiyorsun ama minimum piyasada 1800 liradan satılıyor. Yok yani, başka yok. 1800 lira verip alman gerekecek ya da bekleyeceksin. Ama biz de arkadaşlar görüştük. İnce hesapla sağ olsunlar bize destek olarak 1299 TL'ye bu arkadaşımızı alabileceğiz. Kulaklığın sağ ve sol taraflarında Corsair logoları var. Bunlar RGB aydınlatmaya sahip. Ses performansı yüksek. Baslar ve tizler gayet iyi bir şekilde performans sağladığını söyleyebilirim. Hatta bana ses performansı bayağı bir yüksek geliyor. O yüzden %100 ses seviyesinde kullanamıyorum. Kullanmakta çok faydalı değil bence. Kulağınıza zarar verebilir. Ona dikkate almanıza fayda var. Mikrofonumuz kıvrımlı, istediğiniz yöne hareket ettirebiliyorsunuz ve içerisinde de kumaş pedler bulunuyor. Kutunun içerisinde yedek bir kumaş ped çıkmadığını da söyleyeyim.
Ve mikrofon testi bölümümüze geldik dostlar. Burada her zaman yaptığımız gibi sizden bir ricam olacak. Mikrofon testi bölümünde ses size nasıl geliyor? Yani bunu 1 ve 10 arasında lütfen aşağı yorumlar kısmına puanlamasını yapalım. Beraber hemfikir olmamız daha iyi olacaktır. Ayrıca Corsair'ın IQ yazılımı var biliyorsunuz. IQ yazılımı içerisinde Mic Boost diye bir seçenek var. Sesinizin biraz daha arttırıyor ama dip ses fazlalaşıyor. Şu an kapalı durumda dinliyorsunuz beni. Mikrofonu istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz ama çok fazla ağzınıza yakınlaştırırsanız patlamalar yapabilir. Şu hizada kalması bence yeterli. Şu anda da Mic Boost dediği seçeneği 10 yaptım arkadaşlar. Birazcık sesim öncekine göre daha fazla geliyor olabilir ama bak susuyorum. Dip ses arka plan biraz daha hışırtılarımız artıyor ister istemez. Ha tabii ki bunu 5 yapabilirsin, 3 yapabilirsin ama seçeneklerin fazla olduğunu vurgulamak lazım. Ben şahsi görüşüm 10'da kullanmazdım. Zannedersem bir 2-3'te bırakmak yeterli olacak diye düşünüyorum.
Kulaklığın yanında da hediye edecek kulaklık standımız bu arkadaşlar. Full metalden yapılmış. Herhangi bir üzerinde RGB'dir falan bir şey yok. Bildiğin metal. Böyle büküp koymuşlar abi. Masanızda yani kulakta gidip de böyle kenarda bırakmaktansa bu tip çözümler daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Piyasada ise minimum 173 TL fiyat görebildim. Kimi yerler 400'e de satıyor ama 400 liralık bir ürün olduğunu düşünmediğimden dolayı 170 lira iyi bir alternatif Olabilir. Kulaklıkla beraber hediye verilecek. Evet dostlar, benim anlatacağım her şey bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır indirimlerden. Bayram şekeri olsun istedik açıkçası. Ama ne olursa olsun ürünleri deneyimlerken artılarını eksilerini size söylemeye çalışıyorum. Ürünü aldıktan sonra ya işte böyle varmış, niye olmadı, niye söylenmedi gibi şeyler olmaması gerekiyor hiçbir zaman. Bunu da lütfen aklımızda bulunduralım. Bir sonraki indirimlerimizde PC Hocası forumdan takip edebilirsiniz. Oraya mutlaka kayıt olun. Her şeyi orada paylaşıyoruz. Sistem mi gelecek mesela? Bir gün önceden giriyorum. Sistemin detaylarını orada paylaşıyorum. İndirim mi olacak mesela bir üründe? Foruma özel bir şeyler mi yapılacak? Hepsini orada paylaşıyorum. Şuradan PC Hocası foruma ulaşabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdiden yine bütün arkadaşlarımızın, dostlarımızın, takipçilerimizin ve takip etmeyenlerin Kurban Bayramı'nı tebrik ederiz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Kulaklık ise piyasada...
Ben de ne var ya?
Lan hadi sol elin... Kulaklık ise piyasada... La oğlum çok basit bir şey ya. Bak. Şu ya.
Ya tam yukarıdan at dedin.
Tamam.
Yukarıdan attım, tutamadım.